Merhaba çocuklar, Yeşim öğretmeninizden. Bugün tüm vücut antrenmanına devam edeceğiz. Beden eğitimi dersinde ikinci hareketimizi gösteriyorum. Sumo squat olacak. Hazırsak başlıyoruz. Önce anlatacağım. Ayak parmak uçlarımız dışarıya çapraza bakacak. Dizler parmak ucunu geçmeden geriye doğru oturarak yapacağız. Evet, sumo squat hareketimiz. Hazırsak başlıyoruz. otuz saniye. bir, iki kez oturduk. Ayakları topladım. Push up'a geçtim. İki kez push up. Evet, ayaklarımı topladım. Sumo squat. Evet. Açtım ayaklarımı, parmak uçları dışarıyı gösterdi. bir, iki. Sumo squat, iki push up. Çocuklar, bu hareketleri yaparken nefeslerinizi kontrol etmeyi unutmayın. Ve son. Teşekkür ediyorum. Derin bir nefes al. Son kez. Teşekkürler.